Arkadaşlar merhaba. Üstüm pembe olduğu için pembe hamurlardık bakın. Tepilerimiz yok. Öyle açması.
Herkese merhaba.
Merhaba.
Biz Nisan'la bugün Nisan'ın tişörtündeki Barbie'nin yazısının renginden pembe oyun hamurlarına canlı pembe böyle güzel güzel pembe oyun hamurlarıyla oyun hamuru videosu çekiyoruz.
Bak. Bakın üstüme. Bakın üstüme.
Evet, Barbie'nin renge bak. Bak şuna bak bak. Bak aynı.
Altıma.
Altına da aynı. Şimdi biz oyun hamuru videosu çekiyoruz bugün, değil mi Nisan?
Evet.
Neler yapacağız anlatalım. Şimdi burada 5 tane kalıbımız var. Kalp var, üçgen var, böyle bulut gibi var. Burada ayrıca bir tane de bir aparatımız var.
4, 5.
Hamuru açmak için. Yap bakayım nasıl açacaksın? Wow. Bir de burada bıçak gibi olmayan, böyle keskin olmayan. Bir de burada keskin olmayan bir...
Derin bak şimdi.
Evet, onunla da böyle hamuru ayırmak için falan kullanacağız. Hazır mıyız?
Hazırız.
Başlasın mı?
Başlasın.
Oyun hamur videosu başlasın. Şimdi bana ver istersen önce. Ben şöyle... Evet arkadaşlar, oyun hamurlarımızı çıkarttık. Şimdi bununla şöyle güzelce oyun hamurunu açacağız.
Açıyoruz. Atacağız.
Açacağız.
Atacağız.
Daha açalım mı şöyle güzel güzel? Eyvah, çok inceldi ama ya.
Ben tekelik baba.
Onu kesme olmaz ki ama inceldi. Şöyle yapalım biz. Nisan, kalıplardan başla bakayım. Hangini istiyorsan, kaç tane istiyorsan 1, 2, 3 başla. Ters yapıyorsun, kalıbın keskin yeri yukarıda kaldı. Denin. Denin. Evet ama onu şimdi ters çevir bir daha yap.
Neden?
Çünkü koptu mu?
Yok.
Aa, kopmuş.
Ne oldu?
Evet, haklısın. Hadi başka. Çok yapacağız, o yüzden hızlanman lazım.
Neden ki?
Çok yapacağız daha.
Arkadaşlar mı heyecanlı?
Eyvah.
Arkadaşlar.
Eyvah, yamuk oldu. Tamam olsun. Şuradan mesela ben yaptım, çıkar onu.
Şöyle sağ yapmak istiyorum.
Hangi renk hamurla oynasınlar?
Benim üstüm, benim yediğim.
Ama onların üzerinde yeşil varsa ne olacak?
Yeşil hamur alıp yeşil hamurla oynatmak.
Sarı.
Sarı da alıp zaten sarı oynat.
Tamam, hadi kes bakalım.
Ay.
Gene yanlış yaptı Nisan arkadaşlar. Durun gösterelim. Bunu bu tarafıyla yapacaksın. Ah. Denin denin denin.
Baba tuttu mu?
Hadi bir şeyler anlat.
Bir, ay.
En çok sevdiğin hamurda böyle kurabiye kalıpları yapmak mı?
Evet.
Ben en çok böyle uzun yapmayı seviyorum. Ben de onu yapayım mı bir yandan? Böyle.
Yap baba.
Hadi sen kalıplarını kesmeye devam et. Bak böyle diyorum ben. Böyle uzun uzun yaparsam
Neden? Ne?
çok hoşuma gidiyor.
Eyvah.
Eyvah, al sana bir gül böreği.
Dur. O dur mu baba?
Sen kesmeye devam etsene.
O dur bebeğim mi?
Al böyle gül böreği işte. Tek elle hemen 15 saniyede.
Vay. De. Güzel olmuş.
Beğendin yani. Bunu o zaman bir de böyle merdaneyle çiğneyelim.
De.
Sen niye duruyorsun ama?
Ay.
Olmadı, bozuldu.
Ye. Ye. Sen de benim gibi yanlış yapıyorsun.
Kemal de gitti bugün.
Evet. Onun için üzüldüm.
Şimdi o bizim hamur oynadığımızı görse üzülür.
Neden?
Çünkü o da hamur oynamayı çok seviyor.
Evet. Gideyim. Şöyle kaldır.
Kaç tane yaptın?
Bir. Ay. 1, 2, 3, 4, 5. 5'e kadar.
5 tane mi yaptın?
Evet. Arkadaşlar bak 1, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5. 5'e kadar yaptım.
5 tane arkadaşına hediye edebilirsin onu.
Bunlar benim güzel ve güzel ve kurabiyelerim.
O zaman bunları en özel 5 veya ilk yorum yapan 5 arkadaşına hediye et. Anlaştık mı?
Şu ne diyeyim? Anlar.
Hayır, hepsini.
Ne?
Hadi o yüzden sen çok kurabiye yap hadi.
Tamam yapıyorum.
Hep de kalp yapıyorsun.
Evet.
Bir tane de ben yapabilir miyim?
Tatlı olsun ya da. Şunları bozalım. Sadece tatlı olmasını istiyorum ben. Bu senin mi?
Ben yaptım.
Tamam artık bunu da sen
Hayır, seninkilerin içine yaptım. Kurabiyeler nerede? Sen bozdun mu onları?
yapıyorum. Baştan yapmak istedim.
O zaman hamur açalım. Açıl hamur, açıl. Şöyle bastırayım ben önce. Ondan sonra merdane ile böyle açalım.
Ya ben ay, bu da senin olsun. Senin yaptığın şey. Senin yaptığın için onu yesin. Benimki tatlı tatlı olacak. Ne güzel olacak benimki.
Ben sana o zaman yıldız yapayım bir sürü.
Ben bir pasta, ben bir tübebire yapıyorum. Sizin için arkadaşlar.
Sizin için arkadaşlar.
Aa,
Numaracı seni.
baba senin için de olur. Senin için de arkadaşlar için de. Senin tutmayın arkadaşlar. Senin tarafı demiyor.
Sinek arabası.
Evet.
Belediye sokaktaki sinekleri ilaçlıyor.
Evet. Ama tuttu da çinek. Ama tuttu da. Ama çinekler tuttu da. Değil mi?
Evet, ilaçlanmazsa hastalık olabilir. Sana bir sürprizim var.
Ne?
Bak. Kalplere bak, kalplere. Bak bir sürü kalp yaptım. Bak bir sürü yıldız yaptım.
Ben yıldız istemiyordum ama.
Ama ben yaptım.
Sadece sahip olacaktı.
Bunları ben bir daha karayım.
O zaman sahip yap.
Ay, masada gacırdadı.
Tamam. Evet. <laughs> Bitti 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 bitti.
Bunu da bulut yapalım mı? Bak bu bulut. 1, 2,
Şuna da bitti.
3, 4 tane de bulut çıktı.
Tamam.
Şurada var bir parça daha, onu da alayım. Şimdi ne yapayım?
Ya benimkini de
Bu ne? Yarım ay mı bu? Ne denir buna? Ne denirse denir.
yarım ay. Yarım ay galiba.
Yarım ay mı?
Evet galiba yarım ay denir. Galiba yarım ay denir değil mi baba?
Olabilir. 5 tane de bundan çıktı Nisan. Yarım ay. Yarım ay. Yarım ay.
Yarım ay.
Yarım ay. Bunlar yarım ay, bu tam ay. Bakın şunun güzelliğine, ay gibi. Ay gibi güzel bir Nisan.
Evet.
Bitti ama biliyor musun? Onu ben alayım mı? Bak şimdi sana yapacağım. Yap. En kalın kurabiye. En güzel yorumu yapan, en uzun yorumu yapan bu kurabiyeyi yesin.
Evet. Değil mi baba? Öyle olur.
Evet.
Bunları da siz yiyin arkadaşlar. Bunların hepsini siz yiyebilirsiniz. Değil mi baba?
Tamam peki o zaman hazır mısın?
Hazırım.
Kurabiyelerimiz bitti.
Bitirdi.
Bitirdik ya, yaptık ya hepsini.
Ben bunları daha yapacağım.
Yaptık işte. Bu kurabiyeleri biz ne yapacağız şimdi Nisan? Pişireceğiz.
Pişireceğiz.
Fırına atacağız, pişireceğiz. Ve bunlar piştiği zaman pembe kurabiye olacak.
Evet.
Sonra bunları yorum yapan herkese hediye edeceğiz. Keşke bu kadar yorum gelse değil mi? Bu kadar kişi videomuzu beğense, <laughs> izlese.
Evet.
O zaman kapanış yapalım mı?
Yaparım. Ben şimdi bunları yaptım. Ne güzel yaptım. Bakın babam bunları yaptı.
Evet, ne güzel hamurlar, kurabiyeler yaptık.
Ben de bunları yaptım. Nasıl olmuş yorumlara bakın. Abone olun ve zillere basın. Sonra yorum yapın. Hoşçakalın.